Merhabalar, günaydın. Alya günaydın. Ne yapıyorsun sen?
Yemek.
Yemek. Günaydın arkadaşlar. Alya kahvaltı yapacak. Evet, terliklerini de çıkardı bakın. Kışlık terlik giyiyor Alya. Değil mi Alya?
Evet.
Evet. Terliksiz gezmiyor evde. Günaydın, nasılsın?
İ.
Kahvaltı mı yapacaksın? Ne var kahvaltında?
U.
Ne var? Sayalım hadi be. Yumurta, ekmek, ay, yanacak hemen. Ekmek, peynir. O ne? Peynir mi zeytin mi o?
İki.
Zeytin. O ne?
Tane.
Salatalık.
Yedi
Peynir. Kaç tane peynirin var Alya?
3.
3 tane mi? Bir say bakayım, 3 tane mi?
1.
4 tane, 4.
4.
Evet. Yumurtayı götürdü. Ye hadi, ısır bakayım, nasıl ısırıyorsun? Alya her gün yumurta yiyor. Siz de yiyin. Değil mi Alya? Yumurta çok sağlıklı değil mi Alya? Bir de ne var? Kızarmış ekmeğimiz var Alya. Değil mi? Çıtır çıtır. Bir bak bakayım, çıtır çıtır mı? Bir bakalım.
Odun
Efendim?
Ebik.
Ekmek çok güzel. Öyle mi? Yumurta, yumurta. Yumurta gidiyor vallahi. Hadi biz bu çekimden sonra yaparız diye düşünmüştük ama herhalde çekim yaparken Alya yumurtayı bitirmiş olacak. <laughs> Başka ne yiyeceksin sen?
Kola.
Ekmek. Bir tane de peynir at ağzına, görsün hadi arkadaşlar.
Dede.
Tamam, zeytin at. Çok tatlı.
Altı tata.
Evet, çekirdeğini aldım ben. Çekirdek yok. Ama yine de parçalayarak yedin herhalde. Zeytin güzel mi?
Dede.
Tatlı mı?
Dede bundum.
Hangisi tatlı?
Tutatu.
Yumurta tatlı. Çok mu tatlı? Tatlı anlamını güzel anlamında, lezzetli anlamında kullanıyor.
Altı
Bakın ağzında zeytin vardı, bekliyor. Ağzımdaki bitsin diyor kendi kendine.
Evet.
Evet.
Dede bu çiçekata.
Zeytin küçük parçadır değil mi? Boğazımıza kaçar. Biz küçük parçaları ne yapıyoruz? Dikkatli kullanıyoruz değil mi?
Evet.
Evet, yoksa <laughs> oluruz. Değil mi?
Sen yemek yiyip büyüyecek misin?
Evet.
Herkes yesin büyüsün mü? Ay <laughs> yumurtayı. Senin yumurtayı yemeni yerim ben. Çok mu güzel ya? Bir de salatalık ye hadi bakalım. Salatalık da yememiz lazım.
Evet, bu da
Ha tamam, zeytin yarım mı kalmıştı? Özür dilerim. Zeytini de yiyelim. Nereye daldın?
buradan yok.
Daldı. Şimdi Alya her gün böyle düzenli kahvaltısını yapıyor. İzleyen tüm çocuk arkadaşlarımız da mutlaka kahvaltısını yapsın. Değil mi Alya?
Evet.
Yoksa büyüyemezler değil mi Alya? Kahvaltınızı yapın de.
Bakın.
Alya yemek yiyin de.
Çeçek.
Yemek yiyin de.
Çeçek.
Aa, özür dilerim. <laughs> Kaşık istiyor benden. Bir dakika hemen getireyim. Çatal getirdim önce. Bu kaşık değil diye bana fırça attı. Sonra kaşık getirdim. <laughs> Şimdi kaşık kullanıyor güya. Eliyle alıyor. <laughs> Sence biz onu öyle yiyebilir miyiz?
Evet.
Bence yiyemeyiz. Nasıl yiyeceksin? Kaşıkla ekmek mi yenir?
Çeçek yemek.
Bence çatalı kullan. Çatalla salatalık yiyebilirsin.
Evet.
Bir dene. Ama bir kere kaşığı öyle tutamayız ki.
Ben burada.
Düzgün tut. Tamam. Şimdi ye. <laughs> Neyse bir yerden başlamak lazım. <laughs> Güzel miydi? Evet. Sen o zaman kahvaltını yapmaya devam et. Tamam mı? Kahvaltını yapmaya devam et sen. Biz görüşürüz diyelim mi?
Görüşürüz.
Bay bay yap.
Baba.
Ben mama yiyeceğim de.
Merhaba.
Kaşığı saçına sürme ama. Tamam mı? E olursun. Pis olur. Anlaştık mı? Anlaştık. Görüşürüz arkadaşlar. Alya kahvaltıya devam etsin. Siz de kahvaltılarınızı her gün mutlaka yapın. Değil mi? Evet de. Diyemiyoruz ağzımızda çünkü yemek var. Görüşürüz arkadaşlar.
Peki.